Özde'yi alıyoruz sahneye.
Evet.
Hadi bakalım.
Başıma ne geldi biliyor musunuz?
Ne oldu, ne geldi?
Ya <laughs> gerçekten Alışmamışım yani.
geldi?
Evet.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Arka fonun ışıklarını rejim değiştirdi, bir anda mor yaptı.
Mor.
Güzel.
Büyük ihtimal.
Güzel bir ambiyans oluştu.
Yırtıldı.
Ben teşekkür ederim.
Pantolonu o kadar alışmamışsın ki.
Tüm ekibe ben teşekkür ederim. Bir anda böyle bir şey oluştu orada, bir dünya. Güzelmiş.
Fermuarım yırtıldı Umut Bey pantolonumun aradayken. Handan ablam da hemen şöyle bir üstten düzeltti. Alışmamışım işte, fermuar bile durmadı.
Bünyen alışmamış.
Neyse ki artık.
Güzel laflar var tabii bununla alakalı.
Bu laflar süslenebilir tabii ki. Ben zaten...
Alışmamış Özde de pantolon durmaz.
Durmaz. Durmaz. Fermuar durmaz. Durmaz.
Durmaz maalesef.
Nazar diyelim geçelim be.
Öyle diyelim Umut Bey.
Nazar diyelim geçelim.
Yani artık nazar mı?
Ne diyelim?
Zaten pantolonu kötü durduğu için kendi kendine böyle bir şey yapıp sonra dikip de zaten patladığı için diktik deforme duruyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu pantolonun ben kendimde kötü durduğuna inansam giymem zaten.
Zaten sen pantolon giymiyorsun.
Ve sonuç itibariyle buraya geldiğimde zaten gördü jüri üyelerimiz.
<laughs> Bugün mecbur kaldım.
Ben bunu yırtsam da sonuç itibariyle siz zaten burada yürürken gördünüz yani.
Tamam canım,
Bu tabii senin planlayabildiğin şeyler olduğu için algı
Saçmalıyorsun iyice.
Niye, ne oldu? Zoruna mı gitti Betül?
operasyonları hiç şaşırmıyorum.
Ay kızım pantolonu niye bilerek yırtsın ki?
Yok artık ya.
Hayır, Özde'yi mi savunmaya başladın?
Ya size ne, kim haklıysa onu savunurum.
Saçmalık yani.
Size ne?
Ay sen de şey, adalet timsali.
Size ne? Aynen adalet timsaliyim. İyi bilirsin ilk sezonda.
Görüyorsunuz işte Umut Bey.
Umut şu an kimlere bir vereceğini hesaplıyor. Bak bakışlar bu.
Ben sabahtan konuşmuyorum ki.
Ben Umut Bey size söylüyordum. Ben konuşma sıramda size söylüyordum.
Pantolon oluyormuş.
Yani sevmiyorum ama giyiyorum işte. Ne yapayım?
Neden sevmiyorsun acaba?
Sevmiyorum çünkü pantolon yani şey, bu ameliyatımdan sonra benim vücudum hani birazcık deforme oldu ya, bu bacak bölümüm de öyle ve kendime yakıştırmıyorum. Yani mesela aynaya baktığımda yok ya falan deyip çıkarıyorum. Hatta tüm alışverişim de öyle geçti.
Valla ben kızgınım sana yani. Baya baya oluyormuş pantolon sana. Yani bizi 20 gündür kandırıyor muydun sen?
<laughs> Hayır, alakası yok.
Dön bakayım bir.
Sevdiğim parçaları giymeyi tercih ediyorum.
Fiyatlar alayım, ben merak ettim.
Ayakkabılarım 80 TL, pantolonum 200 küsürdü hediye, gömleğim ve ceketim 230 TL, broşum ve küpem 60 TL, çantam da 100 TL'ydi hediye.
Ceket ne kadardı?
Ceketle gömleği beraber aldım, 160 bu, 70 de gömlek.
Heh. Hmm.
230.
Çok sinirliyim ya.
Aa, bu arada kemerim de vardı, takmadım. İnce bir kemer almıştım.
Özlevi gösteriyorsun artık. Kemersiz de yenerim sizi mi diyorsun?
Yok, hayır, alakası yok. Ben uyduğumu düşündüm.
Yani kemer olmasına niye bu kadar takılıyor bu kızlar? Ben bunu anlamıyorum.
Umut Bey şu kemer Uygun durmaz diye takmadım.
miyim?
İyi ki takmamışsın bu arada, olmazdı.
Ama hani böyle renk olarak evet.
Çok keserdi.
Bir dakika, bir tak bakayım ya.
Çok keserdi.
Bağlamalı kuşak
Nesini kesecek?
Bir saniye.
Bence güzel o kemer.
Bir dakika, ben şunu çok merak ediyorum. Neden kemer olması bu kadar
Şöyle kemer olayı değil. O mesela diyor ya lastiği bir kapatmak, kapanmasını istiyorsunuz falan diye.
Evet, evet, dün burada bu kadar, evet, tartıştık, evet.
Şimdi lastik kapanır.
Tokasını göster. Evet.
Bu şey gold.
Kızım taksana.
Ya durmuyor belimde. Çok bol almışım.
Lastiği kapatsın. Ona kimse bir şey demiyordu. Sürekli deri bağlamalı kuşak kullandığı için ne bileyim bir tokalı kemer kullan ama olmamış mesela yine.
Ben burada her türlü kemeri kullandım.
Farklı bir kemer tak.
Denk gelmiştir, bağlamalı kemer takmışımdır.
Yok, bir deri bağlamalı kuşak
Bu kadar basit.
Bir hafta olur mu?
takıyorsun.
888
Siz de yapın.
Sizi hiç ilgilendirmiyor.
Biz yapınca küçük özde oluyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim Umut Bey?
Olmayacaksınız.
Umut Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Durabiliyor mu? Durmuyor.
Durmuyor.
Patentini alacak
Delik yeri yoktu.
Durmuyor kemer olmadı ya.
Şey söyleyeyim mi? Yo, durdu.
Kemer ben de beğendim.
Çok şık durdu. Çok ton sür ton durdum bir kere.
Kemer güzel oldu.
Emin olamadığım için takmadım.
Tamam, kemerli de güzel, kemersiz de güzel. Onu da söyleyeyim. Evet.
Kemersiz tavrı bana daha böyle daha şey clean geldi. Bilmiyorum. Yani benim için öyle. Ben pantolonun rengini inanılmaz sevdim. Ya kızgınım sana dediğim gibi pantolon giymediğin için. Bir kusur arıyorum. Bulamıyorum.
Teşekkür ederim.
Çok aradım. Yaklaşık 2 dakikadır arıyorum. Pantolonun rengi bu sene çok moda olan bir renk. Ceketinin kırık beyazlığı tam olması gereken bir kırık beyazlığa sahip. Çok özel bir tondur o cekette.
Daha ekru bir de yani kırık
Ekru.
Evet. Evet.
beyazdan da şey fil dişine yakın.
Fil dişine yakın.
Evet, ekru.
Evet. Ama o ekranda öyle durmayacak.
Daha beyaz duracaktır.
Evet, daha beyaz duracak olacağı için o yüzden öyle birazcık zikrettim durumu.
Daha da patlak duracak aynen.
Çantan da harika. Pantolonun boyu korkunç doğru. Ne eksik ne fazla. Bayağı iyisin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki pantolon giydin.
<laughs> Ben bu hafta ya siz isteyin. Ben 5 günde pantolonla kombin yaparım.
Sen bu hafta pantolonla gel. Değişiklik olsun.
Gel biraz ya. Gel bir kır yani şu şeyi bir kır.
Pantolonla gel. Gerçekten değişik kombinler yap.
Konseptime uyarsa tabii ki.
Değil mi?
Uydurmaya çalış, yaparsın biliyoruz.
Ya benim söyleyeceklerimi bilmiyorsun.
Ama ben şu durumda şöyle, kızların yarattığı algıdan ötürü değil, kendi özgür irademle seçtiğim kombinlerimle tercih etmek istiyorum.
Ya biraz da farklı olmak iyi Özde. Yani kızların şu noktada ben söylediklerine katılıyorum. Çok kendi vücudunu tanıyorsun ve belli parçaların üstüne gidiyorsun. Dolayısıyla böyle pantolon, ceketler, takımlar bunların hepsini burada bize gösterebilirsin. Biz mutlu oluruz. Senin bitti mi yorumun?
Bitti bitti.